Amasya'nın Merzifon ilçesindeki tarihi Bedesten'de faaliyet gösteren bir işletme, eskiden silah olarak kullanılan topuzun sivri çıkıntılarına kuzu, dana, tavuk eti asarak hazırladığı kebapla yeni bir damak tadı ortaya çıkardı. Anadolu'nun zengin damak tatlarını 400 yıllık tarihi binada müşterilerine sunan Bedesten Osmanlı Mutfağı adlı işletmenin baş aşçısı Ahmet Özdemir, 23 yıllık meslek hayatında çeşitli ülkelerde aşçı olarak çalıştığını söyledi. Meslekte sürekli kendini geliştirme gayreti içinde bulunduğunu belirten Özdemir, elde ettiği tecrübeleriyle yurt içi ve yurt dışında toplam 16 mutfak kurduğunu, İngiltere ve Amerika'da çalıştığı dönemlerde de buralardaki lüks otellerin aşçılarına eğitimler verdiğini ifade etti. Bu ülkelerin mutfaklarının yanı sıra Anadolu mutfağında yer alan birçok lezzeti müşterilerinin beğenisine sunmaya çalıştığını aktaran Özdemir, bir taraftan da yeni lezzetler ortaya çıkarma gayreti içinde olduğunu söyledi. İzlediği bir filmden esinlenerek eskiden savaş silahı olarak kullanılan topuzdan kebap yapmaya karar verdiğini vurgulayan Özdemir, topuz kebabının yapılışı ve sunumuyla özel bir lezzet olduğunu belirtti. Özdemir, Osmanlı yemek kültürünün yansıtıldığı restoranda müşterilerin beğenisine sunulan topuz kebabının önemli bir yer tuttuğunu vurguladı.
Tarihi silahımız olan gürzü 500 dereceye kadar ateşte ısıtıyoruz. Bunu üzerine 5 çeşit et koyuyoruz. Tabii etler herhangi çok özel marinatlara ihtiyaç duymadan bölgenin çiftliklerinde bize ait, bize özel yetiştirilen hayvanlardan bonfile, antrikot, kuzu pirzolası, tavuk göğsü ve tavuk budunu standart geleneksel baharatlarımızla çok fazla aşırı olmamak kaydıyla terbiyeleyip ızgarada yarısını pişiriyoruz. Daha sonra 500 dereceye kadar ısıtmış olduğumuz gürzü yağ ile soğutarak etlerin kalan kısmını da gürzün üzerinde pişiriyoruz. Yemeğimizin, topuz kebabımızın en büyük özelliklerinden birisi, misafirimizin masasına koyduğumuz zaman yemeğimizi yaklaşık 45 dakika pişirebilir özelliğinin olması, 2,5-3 saate kadar da yeteri derecede sıcak tutabilir olması. Herhangi bir enerji kaynağı olmaksızın mevcut kendi depolamış olduğu ısıyla bu kadar süre pişirebiliyor ve sıcak tutabiliyor.